Selamünaleyküm arkadaşlar. Trocen A W C lasercad programında yeni sürümde bazı değişik e, özellikler geldi. Önemli olan e, özelliklerden birisi de bu çentik atmanın yerleri değişti bu hız ve güç ayarlarının. Onun için tekrar yeniden e, bir video hazırlama ihtiyacı hissettim. Mesela çentik atma, bu malzemenin e, düşmesini istemiyorsak istediğimiz renge, istediğimiz e, çizgiye otomatik köprüleme, yani çentik atma verebiliyoruz. Bunun düşmemesini istiyorsak. Onu da buradaki mesela siyah rengimize geliyoruz. Bu katta oluyor. E, Engraver'de böyle bir özellik yok tabii ki, çentik özelliği. Katta iken burada Cut Advantage, ona tıklıyoruz. Dash Line. Bunu enable yapıyoruz. Üstteki Solid Length dediği lazer ışınının ne kadar çentik bırakabileceğini soruyor. Bizim lazer ışını sıfır nokta iki milim çıkarttığı için sıfır nokta üç e, gayet mantıklı oluyor. sıfır virgül kabul etmez. Nokta üç yapıyoruz. Bu dash length dediği de bu da ne kadar bu uzunluk içerisinde yapsın. Mesela bizim buradaki parçamız, karemiz yüzde yüz bir kare. yüz, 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 dört yüz bir uzunluk var. Buna elli yaparsak ona göre sekiz tane çentik atacaktır. Eğer ben buna yüz milim yazarsam, yani her yüz milimde bir sıfır nokta üçlük çentik at dersem dört atacaktır. Çünkü yüz, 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 dört yüz var burada. Her yüz milimde bir çentik atacaktır. Bu yüz milim, bunun sebebi de şu. Mesela burada başka bir siyah çizgi var. Şöyle göstereyim. Şurada bir siyah çizgi daha atalım buralara. Şu tekrar geleyim buraya. Burada şu Cut Advantage'den bu dash line'de eğer yüz milimden küçük olan parçalar varsa onlara çentik atmadan geçer. Yani bunlar düşer. Sadece yüz milimden büyük olanlara uzunluğu mesafesinde çentik atar. OK diyoruz. Bundan sonra otomatik her yüz milimde siyah renk verdiğimiz zaman her yüz milimde bir çentik atacaktır. Şunları geri silelim. Burada da aynı şekilde <clears throat> bizim lazerde zaten buradaki mesela mavide mavi ben çiz, sadece çizsin geçsin istiyorum. Onun için de zaten buradaki ayarımız aktif değil. Buradan da geçiş yapabiliyoruz tabi. Bu engraver, bu Samita yazısını kazıyoruz. Burada kazımada da e, onun için ayrı bir video yaparım. Buradaki ayarlar için de bu şekilde yapıyoruz. Sadece çentik atmak istediğimiz rengin Cut Advantage'den Dash Line'ı aktif ediyoruz ve buraya Kalınlık eğer sıfır nokta üç yaptığında hala düşüyor, kesiyorsa burayı sıfır nokta dört yapabiliriz. O şekilde yaptığımız zaman yapıyor. Eğer istemiyorsak da geri başka bir işlerde bu rengin bunu aktifini kaldırıp işimize devam edebiliyoruz. Çentik atma olayı bu şekildeydi. Hayırlı akşamlar, hayırlı işler diliyorum.